Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere kuluçkada olan iki çiftim hakkında ki son durum bilgilerini aktaracağım. Şimdi bu çiftim arkadaşlar ilk kuluçkası olduğu için zaten birçok takipçi de tahmin etmişti benim gibi. Onlar da yorumlarda belirtmişti yumurtalar boş çıkar diye. Ee, bugün baktım arkadaşlar. Bir tane tek yavru çıktı ettiği yumurtalardan ama onu da bakamamışlar, öldürmüşler. Bakın göstereyim. Bakın yavru burada. Maalesef hiç besleyememişler galiba. Sonra iki yumurtayı da arkadaşlar flashla baktım. Bozuktu. Yani dolu değildi. Hatta bakın kırdım. Siz de görüyorsunuz bu yumurtalar da ilk kuluçka olduğu için boş arkadaşlar, bakın. Boş. Bu da zaten boş. Yani ettiği üç yumurtadan sadece birinden yavru çıktı. Onu da yaşatamadılar. Öldü. Onun için ee, bu çiftimin ilk kuluçkası böyle ee, başarısız geçti arkadaşlar. Yuvalığı da çıkardım. Onlar onun için şimdi böyle duruyorlar. Ama bunların bir büyüğü anne babaları arkadaşlar tecrübeli çiftim. Çok güzel bir şekilde yavruları çıktı. Anne önünden kalksın. En son saydığımda dört yumurta vardı arkadaşlar. Şimdi birkaç gündür çıktı bu yavrular. Hiçbirini öldürmüyor bu çiftim arkadaşlar. Çok iyi bakıyorlar. Karanlık diye belki göremiyorsunuzdur ama bakalım. Şuradan. Bakın birinin gagası gözüküyor. Şurada arkadaşlar. Gagası. Şurada. Her neyse daha da büyüdüğünde gösteririm. Bakın bunlar da Hindistan cevizinden yaptığım yuvalıkta güzelce büyüyorlar. Çok şükür bunlarda bir sorun yok, her zamanki gibi. Bu çiftimse başarısız geçti. Ee, muhabbet kuşlarım ise arkadaşlar. Şimdi erkek ona kur yapıyor. Büyük ihtimalle eş de oldular. Ama daha bir şey yok. Cennet papağanım ise her zamanki gibi oyuncak tahtayı kemiriyor.
Arkadaşlar e, çok fazla Hint bülbülü oluyor. Onun için bir çifti satacağım. E, şuradaki çifti satacağım arkadaşlar. Çünkü artık cennet papağanına da eş alacağım için çok fazla kuş olacak. Onun için buradaki Hint bülbülü çiftimi satacağım. Şunları arkadaşlar sahiplendireceğim. Sadece bu çiftim kalacak buradaki. Bunları satacağım. Bir çift Hint, Hint bülbülüm olacak. Bir çift muhabbet kuşum olacak. Ve bir tane de cennet papağanı alacağım ve bir çift cennet papağanım olacak. Yani her cinsten bir çift. Şu şunları satacağım arkadaşlar. Ama zaten bunların alıcıları belli oldu bile arkadaşlar. Pet Shop'a satmayacağım. Bir tane tanıdık var arkadaşlar. Onlara vereceğim. Hem iyi bakıyor. Hem ilk kuluçkaları, ilk kuluçkaları olduğu için hiç yavru falan veremediler ama umarım sonra iyi yavru büyütürler. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.